Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Yani biz insanı andolsun ki en güzel şekilde, biz derken burada tabii kısa bir izah. Yani biz Cenab-ı Hak birdir. Niye biz diyor? Arapçada biz böyle güç ifadesidir. Güç, kuvvet. Yani bizim sülale, biz. Yani güç demektir o. Yani biz demek sadece mesela bu belki gibi. Mesela belkinin bir manası olabilirdir. Belkinin bir manası belki böyledir. Yani kesin böyledir demek yani. Katiyen böyledir demek. Kullanıldığı cümleye göre belkinin manası değişir. Burada biz derken sen ben o değil. Güç ifadesi o. Kudret, azamet yani biz. Bütün esmam demek yani. Tecelli olarak. Bütün esma ilahiye. Ve Cenab-ı Hak birdir. Fakat kafire Kahhar Zülcelal'dir. Mümine Rahman Zülcemal'dir. Hepsi Allah'tır. Mesela kısa bir misal. Diyelim ki Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri radıyallahu anh işte Allah şefaatlerine mazhar eylesin. Ordunun başında komutan, işte camide imam, işte mesela mahkemede diyelim ki mahkemede hakim. Ya hep başka başka vasıfları, başka başka tecellileri var. İşte ailesinde baba, çocuklarına baba olmuş mesela. Yani sıfatları değişik konumlara göre. Kahhar bir Allah var, cebbar bir Allah var, müntakim bir Allah var, Rahman bir Allah var, Rahim bir Allah var. Hepsi Allah'ın isimleri. Hepsi Allah. Yani biz sonsuz esmasıyla tecelli ettim. İnsanı en güzel surette yarattım demek. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim.